Herkese selamlar. Bugün 24 ile 30 Ocak tarihleri arasında A101 mağazalarında indirime giren ürünleri tanıtacağız.
Papia Innova 3 katlı kağıt havlu 8'li 105 lira.
Sleepy yüzey temizlik havlusu yüzlü 60 lira.
Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri 700 gram 199 lira. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 350 gram 105 lira. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 500 gram 145 lira. Peynes süzme tam yağlı beyaz peynir 500 gram 75 lira. Kaanlar az yağlı taze peynir 1 kilo 159 lira. İçim yarım yağlı yoğurt 5 kilo 179 lira. Torku doğal yoğurt 5 kilo 179 lira. Sütaş kaymaksız yoğurt 1,5 kilo 75 lira. Pınar Kido süt 200 mililitre 13 lira. Pınar süt 200 mililitre 15 lira. Cumhuriyet dana kangal sucuk 350 gram 379 lira. Baştaşı dana döner 250 gram 152 lira. Marmara Birlik kuru sele siyah zeytin 800 gram 219 lira. Nuh'un Ankara makarna 500 gram 25 lira. Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması 500 gram 99 lira. Ova'dan baldo pirinç 2,5 kilo 184 lira. Komili ayçiçek yağı 5 litre 449 lira. Rexona deodorant 150 mililitre 109 lira. Bahçıvan çeçil peyniri 200 gram 99 lira. Murat Bey tel peyniri 200 gram 109 lira. Murat Bey lor peyniri 500 gram 75 lira. Peynes, taze beyaz peynir 750 gram 149 lira. Ahir şerit peynir 250 gram 75 lira. Bahçıvan krem peynir 500 gram 119 lira. Pınar krem peynir 400 gram 95 lira. Murat Bey burgu peynir 200 gram 109 lira. Ekici çubuk peynir 250 gram 109 lira. Murat Bey topi peynir 200 gram 109 lira. Ekici top peynir 250 gram 109 lira. Banvit piliç jumbo sosis 330 gram 69 lira. Piliç dilimli salam 60 gram 15 lira. Piliç salam 250 gram 32 lira. Ekici üçgen peynir 8'li 49 lira.
Lavaş kiri üçgen peynir 8'li 49 lira. Bol Mix vişne reçeli 1 kilo 800 gram 259 lira. Lokman çilek reçeli 1 kilo 89 lira. Torku Banada bitter kakaolu fındık kreması 370 gram 129 lira. Kellogg's granola 60 gram 17 lira. Eti Brownie Intense 10'lu paket 59 lira. Eti Tutku kakao kremalı mozaik bisküvi 18 lira. Eti Brownie Selection 285 gram 84 lira. Eti Benim O üçlü paket 69 lira. Eti Nero dörtlü 72 lira. Eti Popkek Mini 10'lu paket 42 lira. Eti Tartini frambuazlı turta 30 lira. Eti Burçak üçlü paket 53 lira. Eti Burçak sütlü çikolatalı bisküvi 30 lira. Eti Çici Bebe bisküvi 37 lira. Eticin bisküvi 13'lü 48 lira. Eti Bumbo portakal aromalı kakaolu bisküvi 24 lira. Eti Kurabi 198 gram 48 lira. Eti Combo çikolata kaplı bisküvi 22 lira. Eti Puf 4 lira. Eti çikolatalı gofret 10 lira. Eti Bidolu 28 lira. Eti Etimek klasik 40 lira. Eti Gong 18 lira. Eti Gong ballı hardallı 12 lira. Eti Kraks 15 lira. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.